Android telefonlarda nasıl YouTube küçülür onu göstereceğim. Ee, özellikle bu Samsung telefonları için geçerli. Arkadaşlar size bir örnek vermek gerekirse hemen şöyle YouTube'dan bir video açayım. Şöyle sağ tarafa kaydırdığınızda YouTube bu şekilde küçülecek. İstediğiniz videoyu açabilirsiniz. Bakın bu şekilde işlemlerinizi şöyle kapatayım tekrardan sesin gelmesi açısından. İşlemlerinizi arka plandan yaparak e, YouTube'u izleyebilirsiniz. Peki bu işlemi nasıl gerçekleştireceğiz? Öncelikle burada yapmamız gereken ayarlar bölümünde e, gelişmiş ayarlara girmemizdir. Hemen onu yapalım. Ayarlara geleceğiz buradan. Eğer ki sizde gelişmiş ayarları yoksa gelişmiş ayarlar nasıl açılır diye Google'a sorun. O sizlere yardımcı olacaktır arkadaşlar. Burada Labs denen bölüme bir kere basıyoruz. Bunun sonrasında bu şekilde kapalı olması gerekiyor. Şurada bölünmüş ekran görünümüne tam ekran bölümünü açmanız gerekiyor. Şu şekilde açabilirsiniz. Veya bu kapalı da olabilir. Bazen kapalı da çalışıyor. Mesela benimki az önce kapalıydı. Çalışmayanlar için gelip burada bölünmüş ekran görünümünde tam ekran bölümünü seçebilirsiniz. Çalışanlar için herhangi bir sıkıntı yok. Peki bu uygulamayı nereden indireceğiz? Önemli olan o. Arkadaşlar yapmamız gereken yine Galaxy Store'a, yani e, telefonun özelliklerinde bu var. Galaxy Store'a giriyoruz. Galaxy Store'dan Good Lock yazacağız. Bu da çok işimize yarıyor. Sürekli kullanıyoruz. Siz de eğer ki telefonunuzun özelliklerini bilmiyorsanız bunları acilen öğrenmeniz gerekiyor. Good Lock yazdıktan sonra bu şekilde bir ekran karşınıza geliyor. Ee, şu pembe olanı indiriyorsunuz. Bakın bende inmiş olduğu için aç diyor direkt. Ben açacağım. Siz e, indirdikten sonra bunu açın. Daha sonra burada yapmamız gereken e, On Hand Open denen bir e, bölüm var. Onu indirmemiz gerekiyor. Peki onu nereden göreceğiz? Bakın Live Up denen bölüme bir kere bastım. Bir kere bastıktan sonra e, şu gördüğünüz uygulama da sizde yoksa bakın şöyle üstünü işaretleyeyim. Şu uygulamayı da benim tıkladığım e, Live Up denen bölümden indirmeniz gerekiyor. Ben de yine e, inik bir durumda olduğu için tekrardan indirmeyeceğim. Vaktinizi almayacağım. Bir kere basıyorsunuz. Muhtemelen şu şekildedir. Siz bunu açık bir hale getiriyorsunuz. Açık hale getirdikten sonra işimiz artık bitmiş oluyor. E, peki bundan sonra ne yapacağız? Hemen şöyle geri çıkayım. Bundan sonra ise alıyorsunuz YouTube'unuzu. Şöyle açalım YouTube'u. Bakın bu şekilde YouTube'u açtıktan sonra sağ tarafa kaydırdı, kaydırdığınızda bu şekilde bir ekran karşınıza geliyor. Tabi Sola da kaydırabilirsin, sağa da kaydırabilirsin. Bunun da e, özelliklerini ayarlayabiliyorsun. Peki hangi ekranda ayarlayacaksın bunu? Hemen onu da gösterelim. Ondan sonra çıkalım. Arkadaşlar bu ekranda ayarlamanız gerekiyor. Bakın ben sol kol dediğim için soldan çekiyorum. Hemen sol kol dedim. Düz sağa doğru çekeceğim dedim. Ve hızlı açılır pencere görünümü işaretlemeniz gerekiyor. Mesela sağ koldan çekmek istiyorsan hızlı açılır pencere görünümü tıklaman gerekiyor. Ve bu işlemleri yaptıktan sonra sizin de artık YouTube'u telefonunuzda küçük bir şekilde izleyebileceksiniz.